Merhaba, bugün senin için özel bir konuyu, zekanın dijital evrimini, eee, oldukça kapsamlı bir kaynağı temel alarak derinlemesine inceliyoruz. Yapay zekadan gireceğiz, sonra makine öğrenmesi, derin öğrenme ve tabii ki son zamanların popüler konusu büyük dil modelleri, yani L L M'ler. Hepsine bakacağız. Elimizdeki kaynak bayağı detaylı, kırk dört bölüm falan ama bizim amacımız ne? Bu büyük resmi, yani ana fikirleri damıtıp e, bu teknolojilerin hayatımızı nasıl değiştirdiğini senin için daha anlaşılır hale getirmek. Bir nevi bilgiye giden yolda rehberin olacağız diyelim. Hazırsan hadi başlayalım. İlk durak, yani her şeyin başı yapay zeka, Y Z. Nedir bu Y Z? En basit haliyle makinaların insan gibi düşünme, öğrenme yetenekleri kazanması diyebilir miyiz? Kökeni de ta bin dokuz yüz ellilere Alan Turing'e dayanıyor sanırım. Makinalar düşünebilir mi sorusu.
Kesinlikle evet. Aslında e, farkında olmasak bile Y Z şu an hayatımızın neredeyse her köşesinde. Mesela telefonunu açarken yüzünü tanıyor ya veya Netflix sana film öneriyor.
Hı hı. Hı hı.
Siri'ye veya Google Assistant'a bir şey soruyorsun, cevap veriyor. Harita uygulaması trafiğe bakıp en iyi rotayı çiziyor. Bunların hepsi Y Z aslında. Temel mantık şu: insan zekası gerektiren işleri bilgisayarlara yaptırmak. Hayatı kolaylaştırmak. Düşünsene, yani binlerce tıbbi görüntüyü analiz etmek.
Evet.
Bir Y Z için saniyeler sürerken, yani en tecrübeli doktor için bile saatler, belki günler sürebilir bu. Bu sadece teknik bir ilerleme değil, bayağı toplumsal bir dönüşüm aynı zamanda.
Anladım. Yani belirli dar görevlerde çok iyiler. Peki bu Y Z şemsiyesinin altında makine öğrenmesi, M Ö dediğimiz şey tam olarak ne? Kaynakta en popüler alt dalı olduğu yazıyor.
Makine öğrenmesi, evet, işin tam da öğrenme kısmı. Yani bilgisayarlara böyle her kuralı tek tek kodlamak yerine onlara çok fazla veri verip o veriden kendi kendilerine öğrenmelerini sağlıyoruz. Şey gibi düşün, bir çocuk mesela yüzlerce kedi resmi görüyor görüyor, sonra yeni bir kedi resmi görünce "Aa, bu kedi" diyebiliyor. Kuralları ezberlemiyor yani, örneklerden öğreniyor.
Örneklerden öğrenme. Kulağa mantıklı geliyor. Peki ne gibi yöntemleri var bunun?
Kabaca iki ana yöntemden bahsedebiliriz. Birincisi denetimli öğrenme. Burada modele etiketli veri veriyoruz. İşte bu e-posta spam, bu değil gibi işaretlenmiş binlerce e-posta mesela.
Tamam.
Modelde bakıyor, öğreniyor, sonra yeni gelen bir e-postanın spam olup olmadığını tahmin ediyor. İkincisi de denetimsiz öğrenme. Burada etiket yok, model veriye bakıp oradaki gizli desenleri, grupları kendi bulmaya çalışıyor. Mesela e, online alışveriş sitesindeki müşterileri benzer davranışlarına göre gruplamak gibi.
Spam filtreleri, kredi risk analizi, bir sürü yerde kullanılıyor bu yöntemler.
Anladım. Tarihte de bu öğrenme yeteneğini gösteren çarpıcı anlar olmuş, değil mi? Mesela Deep Blue'nun Kasparov'u yenmesi.
Evet evet, bin dokuz yüz doksan yedideki Deep Blue Kasparov maçı çok ses getirmişti. Makinelerin insanı yenebileceğinin ilk büyük göstergesiydi belki de. Ama bence daha da çarpıcı olan iki bin on altıda Google DeepMind'ın AlphaGo'sunun Go şampiyonunu yenmesiydi. Çünkü Go, satrançtan çok daha fazla sezgi, hatta yaratıcılık isteyen bir oyun.
Hı hı.
Olay, makinelerin sadece ham hesaplama gücüyle değil, daha böyle e, sezgisel sayılabilecek stratejilerle de başarılı olabileceğini gösterdi. Çok önemli bir adımdı.
Sezgisel ve yaratıcı. İşte burada işler daha da derinleşiyor ve sanırım derin öğrenme D Ö konusuna geliyoruz. Bu da makine öğrenmesinin daha derin haliymiş. Derinlik tam olarak ne demek burada?
Derinlik, kullanılan yapay sinir ağlarının yani Y S A'ların katman sayısıyla ilgili. Geleneksel makine öğrenmesi modellerinde belki birkaç katman varken derin öğrenmede onlarca hatta yüzlerce katman olabiliyor. Bu çok katmanlı yapı biraz insan beyninin çalışma prensibinden esinlenilmiş. Beynimizde milyarlarca nöron var tabii, yapay ağlardaki nöron sayısı o kadar değil ama.
Ama yine de güçlüler.
Evet, yine de bu katmanlı yapı sayesinde çok daha karmaşık, çok daha soyut desenleri öğrenebiliyorlar.
Beyinden ilham alması ilginç gerçekten. Peki bu katmanlar nasıl işliyor, nasıl öğreniyor bu sistemler?
Şöyle düşünebiliriz. Her katman bir alttaki katmandan aldığı bilgiyi işleyip bir üst katmana iletiyor. Ve bu süreçte giderek daha karmaşık özellikleri tanımayı öğreniyor. Mesela bir fotoğrafı işlerken ilk katmanlar belki sadece kenarları, köşeleri algılıyor. Sonraki katmanlar bunları birleştirip basit şekilleri, daha sonra göz, burun gibi detayları, en sonunda da mesela bir yüzü tanıyabiliyor.
Anladım. Adım adım yani.
Aynen, bu öğrenme süreci de aslında temel olarak bir tür deneme yanılma. Model bir tahmin yapıyor, diyelim ki yanlış yaptı, o zaman hatanın nereden kaynaklandığına bakıp geriye doğru giderek ağdaki bağlantıların gücünü, yani ağırlıkları minik minik değiştiriyor. Buna geri yayılım ya da backpropagation deniyor. Amaç hep hatayı azaltmak. Şey benzetmesi yapılır hep, sisli havada dağın en alçak noktasını bulmaya çalışan bir dağcı gibi düşün. Her adımda en dik yokuşu takip ederek aşağı inmeye çalışır.
Güzel benzetme.
Bu işlemler tabii çok fazla hesaplama gücü gerektiriyor. İşte burada da aslında oyunlar için geliştirilen o güçlü grafik işlemciler, yani G P U'lar devreye giriyor. Bu iş için biçilmiş kaftan oldular.
Yani doğru algoritma, doğru mimari önemli ama galiba her şeyin başı yine dönüp dolaşıp veriye geliyor. Kaynakta da çöp girerse çöp çıkar deniyor.
Kesinlikle bu altın kural. Modeliniz dünyanın en iyisi olsun. Eğer onu kalitesiz, hatalı, eksik veriyle beslerseniz alacağınız sonuçlar da güvenilir olmaz. Veriyi toplamak, temizlemek, doğru formata getirmek. Bir de özellik mühendisliği diye bir şey var. Yani ham veriden modelin işine yarayacak anlamlı bilgiler çıkarmak. Bu başlı başına bir sanat neredeyse.
Peki ya riskler? Mesela ezberleme gibi bir durumdan bahsediliyor.
Evet, ona overfitting diyoruz. Modelin eğitim verisini o kadar iyi öğrenmesi, yani resmen ezberlemesi ki daha önce görmediği yeni bir veriyle karşılaştığında tamamen çuvallaması durumu.
Anladım. Sınav sorularını ezberleyip konuyu anlamayan öğrenci gibi.
Aynen öyle. Bu yüzden modeli sadece eğitim verisiyle değil, test verisiyle de sınamak çok önemli.
Peki, derin öğrenme tarafında farklı görevler için özelleşmiş mimariler var mı?
Olmaz mı? Var tabii. Mesela evrimsel sinir ağları, yani C N N'ler, özellikle görüntü işlemi için harikalar. Görüntülerdeki o mekansal bilgiyi, yani piksellerin birbirine göre konumunu koruyarak çalışıyorlar. İşte o bahsettiğimiz katmanlı yapıyla kenarları, dokuları falan yakalayıp nesneleri tanıyorlar. Yüz tanıma, tıbbi görüntüler, otonom araçların çevreyi algılaması hep C N N'ler temelinde.
Tamam. Görüntü için C N N. Peki metin ya da ses gibi sıralı veriler?
Onlar için tekrarlayan sinir ağları, R N N gibi yapılar vardı. Geçmiş bilgiyi bir şekilde akılda tutabiliyorlardı. Ama özellikle son birkaç yılda metin konusunda asıl devrimi yapan Transformer mimarisi oldu.
Evet, Transformer. iki bin on yedideki o Attention is all you need makalesi resmen bir dönüm noktası oldu deniyor. Bu Transformer'ı bu kadar özel yapan neydi? Şu dikkat mekanizması dedikleri şey mi?
Aynen öyle. Dikkat mekanizması, attention mekanizması. Şöyle düşünelim. Biz bir cümleyi okurken ya da dinlerken bazı kelimelerin diğerlerinden daha önemli olduğunu anlarız, değil mi? Onlara daha fazla dikkat ederiz.
Evet, doğal olarak.
İşte bu dikkat mekanizması yapay zeka modeline tam olarak bunu yapmayı öğretiyor. Model bir kelimeyi işlerken cümlenin geri kalanındaki hangi kelimelerin o anki kelimeyle daha alakalı olduğuna karar verip onlara daha fazla ağırlık veriyor, yani odaklanıyor.
Bu sayede özellikle uzun cümlelerde veya karmaşık metinlerde anlamı, bağlamı çok daha iyi yakalayabiliyor.
Kulağa çok mantıklı geldi. Cümlenin kilit noktalarına odaklanmak gibi.
Tam olarak öyle ve bunun getirdiği en büyük avantajlardan biri de şu: eski R N N modelleri kelimeleri mecburen tek tek sırayla işlemek zorundaydı. Bu da süreci yavaşlatıyordu. Transformers ise cümledeki bütün kelimelerin birbiriyle olan ilişkisini aynı anda, paralel olarak hesaplayabiliyor. Bu da müthiş bir hızlanma demek. Hem daha hızlı eğitiliyor hem de anlamı daha iyi kavruyor. İşte bu temel, bugünkü büyük dil modellerinin, L L M'lerin patlamasını sağladı.
Ve geldik günümüzün en sıcak konusuna, büyük dil modelleri, yani L L M'ler. G P T ile birçoğumuz tanıştık zaten. Yetenekleri de şaşırtıcı. Peki bu L L M'leri büyük yapan tam olarak ne?
Büyük derken iki şeyi kastediyoruz aslında. Birincisi modelin içindeki ayarlanabilen parametre sayısı. G P T üçte yüz yetmiş beş milyardı mesela, şimdi trilyonlara yaklaşan modeller var. İkincisi de eğitildikleri veri miktarı. Yani internetin çok büyük bir kısmından alınan web sayfaları, kitaplar, kodlar, makaleler trilyonlarca kelimelik devasa bir veri setiyle eğitiliyorlar. Temel mimarileri de az önce konuştuğumuz Transformer'a dayanıyor. G P T serisi, Google'ın PaLM, Gemini modelleri, Meta'nın Llama'sı, bunlar en bilinenleri.
Trilyonlarca kelime. Akıl alır gibi değil. Peki bu kadar veriyle ne öğreniyorlar? Yani tam olarak nasıl çalışıyor bu modeller?
Aslında temelde yaptıkları iş şaşırtıcı derecede basit gibi görünüyor. Bir sonraki kelimeyi tahmin etmek.
Sadece bu mu?
Evet, temelde bu. Yani sen ona bir metin başlangıcı veriyorsun, o da istatistiksel olarak o başlangıca en uygun devam kelimesi hangisi ise onu tahmin edip ekliyor. Sonra oluşan yeni metne bakıp bir sonrakini tahmin ediyor. Bu böyle zincirleme gidiyor. Ama işin sihri şu, bu kadar basit bir görevi, bu kadar devasa veri ve model büyüklüğüyle yapınca ortaya çıkan sonuçlar inanılmaz oluyor. Sadece kelime dizilimini değil, kelimeler arasındaki anlamsal ilişkileri de öğreniyorlar. Hani meşhur bir örnek vardır. Kral eksi adam artı kadın işleminin sonucu vektör uzayında kraliçe kelimesinin vektörüne çok yakın çıkar. Bu modelin kavramlar arasındaki ilişkiyi de bir şekilde yakaladığını gösteriyor.
Vay canına! Yani basit bir sonraki kelime tahmininden nerelere gelmiş iş? Peki bu yetenekle neler yapabiliyorlar? Kullanım alanları neler?
Özetleyebiliyorlar, diller arası çeviri yapabiliyorlar hem de oldukça başarılı bir şekilde çünkü bağlamı anlıyorlar. Soru cevap sistemleri, müşteri hizmetleri botları, ChatGPT gibi Kod yazma ve hataları ayıklama, GitHub Copilot mesela yazılımcıların çok işine yarıyor.
Evet, onu duymuştum.
Hatta son dönemdeki modeller artık multimodal dediğimiz hale geldi. Yani sadece metin değil, görüntüleri de anlayıp işleyebiliyorlar. G P T dörte bir resim yükleyip onun hakkında sorular sorabiliyorsun. Ya da Google'ın Gemini modeli metin, kod, ses, görüntü hepsini birden işleyebiliyor.
Görüntü de işliyorlar yani. DALL-E gibi modeller de var, metinden resim üreten.
Aynen, metinden görüntü üretenler de var. Bir de çok dilliler, yani yüzlerce dili anlayıp o dillerde metin üretebiliyorlar. Bu da çeviri yeteneklerini çok güçlendiriyor.
Gerçekten etkileyici bir yetenek seti. Peki hiç mi dezavantajı yok? Yani bu modeller her zaman doğruyu mu söylüyor?
İşte orası çok kritik bir nokta. Hayır, maalesef her zaman doğruyu söylemiyorlar. En büyük sorunlardan biri halüsinasyon dediğimiz şey.
Halüsinasyon.
Evet, model aslında bilmediği bir konuda bile son derece kendinden emin bir şekilde kulağa çok mantıklı gelen ama tamamen yanlış veya uydurulmuş bilgiler üretebiliyor. O kadar ikna edici oluyor ki.
Tehlikeli olabilir bu.
Kesinlikle. O yüzden L L M'lerden alınan bilgilere körü körüne inanmamak şart. Mutlaka ama mutlaka güvenilir başka kaynaklardan teyit etmek gerekiyor. Güven ama doğrula prensibi burada hayati önem taşıyor. Bir de eğitim verileri belli bir tarihe kadar olduğu için eğer canlı internet erişimleri yoksa en güncel olaylardan, gelişmelerden haberdar olmayabiliyorlar. Güncellik sorunu var yani.
Anladım.
Anlamını bizim anladığımız gibi anlamıyorlar aslında. Daha çok gördükleri milyarlarca örnekteki istatistiksel kalıpları, kelimelerin bir arada bulunma olasılıklarını takip ediyorlar. Derin bir anlamı yok yani altında.
Güven ama doğrula. Bu kesinlikle akılda tutulması gereken bir kural. Peki bu teknolojiler somut olarak hangi sektörlerde, nerelerde kullanılıyor şu anda?
Çok geniş bir yelpazede aslında. Görüntü işleme tarafında C N N'ler sayesinde tıbbi teşhise yardımcı olmaktan tutun, güvenlik sistemlerinde yüz tanımaya kadar. Ses işlemede konuşmayı yazıya çevirme, sanal asistanlar, bunlar zaten hayatımızda. Doğal dil işleme N L P yetenekleri sayesinde müşteri hizmetleri botları çok daha akıllı hale geldi. Pazarlama içerikleri otomatik üretilebiliyor, finansal raporlar özetlenip analiz edilebiliyor.
Eğitimde de kullanılıyor sanırım.
Evet, eğitimde kişiye özel öğrenme materyalleri oluşturma, öğrencilere ödevlerinde yardımcı olma gibi potansiyelleri var. Sağlıkta teşhis desteği, yeni ilaçların keşfi süreçlerini hızlandırma gibi alanlarda umut vaat ediyor. Yaratıcı endüstrilerde mesela oyun tasarımında veya müzik yapımında fikir verme, ilham kaynağı olma gibi rolleri olabiliyor. Kod yazanlar için Copilot gibi araçlar verimliliği ciddi anlamda artırıyor. Robotikte bile kullanılıyor. Robotların doğal dille komut alması, karmaşık görevleri planlaması gibi.
Kullanım alanı gerçekten çok genişlemiş. Peki gelecekte ne bekliyor bizi? Ufukta neler var? Bu alandaki sıcak başlıklar neler?
Bir sonraki büyük adım olarak özerk ajanlar kavramı çok konuşuluyor. Bunlar sadece pasif olarak komut bekleyip yanıt veren sistemler değil. Belirli bir hedefi gerçekleştirmek için kendi kendine plan yapabilen, internette araştırma yapıp bilgi toplayabilen, hatta başka yazılımları, araçları kullanabilen daha proaktif sistemler düşün.
Kendi kendine iş yapan ajanlar yani.
Gibi, evet. Bir diğer çok önemli trend de verimlilik. Çünkü bu devasa modelleri eğitmek ve çalıştırmak hem çok pahalı hem de çok fazla enerji tüketiyor. Çevresel etkisi de cabası. Bu yüzden P E F T, Parameter Efficient Fine Tuning gibi teknikler geliştiriliyor. Bu teknikler sayesinde o devasa modelleri çok daha az kaynak harcayarak belirli özel görevler için hızlıca uyarlamak, yani ince ayar yapmak mümkün oluyor. Bu da teknolojiyi daha erişilebilir kılıyor.
Maliyet ve enerji önemli sorunlar tabii.
Kesinlikle. Bu ölçeklenme meselesi, yani modeller büyüdükçe artan maliyet, enerji ihtiyacı ve çevresel etki, alanın önündeki en büyük zorluklardan biri olmaya devam ediyor.
Anlıyorum. Yani hem daha yetenekli hem de daha verimli sistemlere doğru bir yönelim var anladığım kadarıyla.
Evet, aynen öyle. Araştırmacılar bir yandan modellerin daha iyi mantık yürütmesini, akıl yürütme yeteneklerini geliştirmeyi, daha uzun metinleri veya konuşmaları bütünlüğüyle anlayabilmesini, uzun bağlam penceresi sağlamaya çalışıyorlar. Çok modlu, yani metin, görüntü, ses gibi farklı veri türlerini bir arada entegre bir şekilde işleyebilen modeller de giderek daha önemli hale geliyor. Ve tabii ki insanlarla daha iyi işbirliği yapabilen, insanın yeteneklerini artıran, ona yardımcı olan sistemler, yani artırılmış zeka vizyonu da çok güçlü.
Evet, gerçekten yapay zekanın o ilk fikirlerinden başlayıp öğrenen makinelere, oradan derin öğrenmeye ve şimdi de bu devasa dil modellerinin yeteneklerine geleceğine uzanan baş döndürücü bir yolculuk oldu bu. İncelediğimiz kaynağın da özellikle vurguladığı bir şey var. Tüm bu çabanın temelinde aslında veriden bir anlam çıkarmak, veriden değer yaratmak yatıyor. D M C Bilgi Teknolojileri gibi kuruluşlar da kendilerini tam bu noktada veri zekası mimarları olarak konumlandırıyor anladığım kadarıyla. Veriyi işleyip ondan yeni bir zeka inşa ediyorlar.
Kesinlikle öyle. Bu muazzam teknolojik potansiyelin yanında unutmamamız gereken en önemli şeylerden biri de insan merkezli yaklaşım. Yani bu teknolojiyi geliştirirken etik kuralları, insan değerlerini göz önünde bulundurmak, şeffaf, hesap verebilir, kontrolümüzde kalan sistemler tasarlamak ve tabii ki hepimiz için sürekli öğrenme ve adapte olma zorunluluğu. Bu araçları nasıl daha iyi, daha sorumlu kullanabiliriz? Sağlıkta, eğitimde, çevre sorunlarının çözümünde.
Bu potansiyeli insanlık yararına nasıl kullanabiliriz? Asıl odaklanmamız gereken bu bence. Sorumluluk büyük.
Peki bitirmeden önce sana ve bizi dinleyenlere üzerinde düşünecek bir soru bırakalım o zaman. Bu büyük dil modelleri dedik ki insan dilindeki istatistiksel kalıpları inanılmaz bir başarıyla taklit ediyorlar. Peki bu modellerin zaman zaman yaptığı hatalar, ürettiği o halüsinasyonlar veya mantıksal olarak tam oturmayan, hatta bazen yaratıcı gibi görünen ama tuhaf sapmalar. Bunlar bize insan zekasının, insan yaratıcılığının sadece istatistiksel kalıplara indirgenemeyecek, belki de tam olarak tanımlayamadığımız kendimize özgü eşsiz yönleri hakkında ne anlatıyor olabilir? Belki de bu makinaların sınırları tam da bizim benzersizliğimizi daha net görmemizi sağlıyordur. Ne dersin? Bu derinlemesine incelemede bize katıldığın için çok teşekkürler.